Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Elimizdeki kaynaklar bizi oldukça ilginç bir döneme götürüyor. 20. yüzyıl başı Türkiye'si ve Tevfik Fikret'in önemli bir eseri, Haluk'un Defteri.
Evet, önümüzde Fikret'in bu hani çok tartışılan eserini, onun düşünce dünyasını ve eserin etkilerini farklı açılardan ele alan notlar var, analizler var. Bayağı zengin bir malzeme birikmiş görünüyor hakikaten.
Kesinlikle. Bu malzemeyi incelerken amacımız da netleşiyor aslında. Fikret neden görünüşte sadece oğlu Haluk'a adadığı bu şiirlerle aslında bütün bir nesle seslenmek istedi?
Hatta gelecek nesillere belki de.
Evet, onlara hangi somut idealleri aşılamayı hedefledi? Bir şairin kişisel gibi görünen bir adanmışlığı, toplumsal mesajları bir defter metaforuyla gençliğe aktarması. Bu strateji gerçekten ilginç.
Yani neden böyle bir yol seçmiş?
Aynen, bu stratejinin arkasındaki motivasyonları, sonuçlarını anlamaya çalışacağız.
Bu kişiselden genele uzanan köprü hakikaten merak uyandırıcı. Fikret gibi hani başlangıçta daha bireysel duyarlılığı yüksek bir şairin bu kadar net bir toplumsal misyon üstlenmesi hem de bunu oğlu üzerinden sembolize etmesi üzerinde durulması gereken bir şey.
O defter metaforu da ilginç. Sadece şiirler mi var içinde yoksa bir dönemin umutları mı, korkuları mı, reçeteleri mi saklı?
Belki de hepsi birden.
Tam da bu sorunun peşine düşelim o zaman. İşte belki de şairin kendisiyle başlamak en doğrusu. Tevfik Fikret kimdi? Kaynaklarımız onu Servet-i Fünun'un biliyorsunuz öncü isimlerinden, modern Türk şiirinin kurucularından biri olarak tanıtıyor.
Evet, ama ilginç bir dönüşümü de var tabii.
Kesinlikle. Başlangıçta daha çok sanat için sanat derken, özellikle ikinci meşrutiyetten sonra toplumsal konulara, eleştiriye, hatta bazen bayağı doğrudan siyasi göndermelere yöneliyor.
Bu dönüşüm çok kritik. Notlarımız arasında Fikret'in sadece şair değil, aynı zamanda bir öğretmen olduğu, Galatasaray'da hocalık yapmıştı ve bir düşünür olduğu vurgulanıyor.
Hı hı.
Hatta bir kaynak onun bu toplumsal yöne kaymasını sadece dönemin işte siyasi çalkantılarıyla değil, kişisel ahlaki duruşuyla da açıklıyor. Şaire ahlak denmesi boşuna değil yani.
Evet, doğru.
Bu, onun için sanki sadece edebi bir tercih değil, bir vicdani sorumluluk haline gelmiş gibi. Şiiri toplumu daha iyiye götürmenin bir aracı olarak görmeye başlıyor.
Peki bu ahlak anlayışı nasıl bir şey?
Hatta bir analiz var, Fikret'in bu dönemdeki ahlak anlayışının batıdaki pozitivist akımlardan etkilendiğini söylüyor. Yani sadece geleneksel değerlere değil, akla ve bilime dayalı universal bir ahlaka inanıyor. Bu önemli bir nokta.
Bu pozitivist etki detayı önemli, haklısınız. Çünkü o Haluk'un defterindeki o meşhur bilim vurgusuyla doğrudan bağlantılı. Peki, eserin kendisine gelelim.
1911'de yayımlanıyor.
Evet.
Kaynaklar diyor ki, eser Fikret'in oğlu Haluk'un şahsında dönemin ve geleceğin Türk gençlerine bir tür vasiyetname gibi bir yol haritası sunuyor adeta. Temel mesajlar da çok net: bilim, ilerleme, akılcılık, batıyı örnek almak, çalışkanlık, vatan sevgisi ve tabii sağlam bir ahlak.
Haluk da bu değerleri taşıması beklenen ideal genç figürü oluyor.
Sembolik bir figür yani.
Aynen. Haluk figürü üzerinde biraz daha durmak lazım belki. Kaynaklardan biri diyor ki, Haluk sadece Fikret'in biyolojik oğlu değil, aynı zamanda onun manevi evladı. Yani zihninde yarattığı, ülkenin kurtuluşunu sağlayacak model genç tipi.
İlginç bir yorum.
Defter metaforu da burada anlam kazanıyor işte. Bu defter, hani boş sayfaları doldurulacak bir gelecekten çok, Fikret'in kendi eliyle yazdığı, gençlerin takip etmesini istediği ilkeler bütünü gibi.
Bir tür reçete gibi mi?
Evet, bir nevi. Hatta bir notta Fikret'in Haluk'u yurt dışına, İskoçya'ya, mühendislik eğitimi için göndermesi de bu idealin bir parçası olarak belirtiliyor. Yani Batı'nın bilimini, tekniğini alıp ülkeye getirecek, uygulayacak bir gençlik hayali kuruyor.
Yani bu defter biraz da ithal bilgi ve değerlerin kaydedildiği bir yer gibi mi diyorsunuz? Bu ilginç bir bakış açısı. Peki Fikret bu deftere tam olarak neler yazmış? Gençlere verdiği öğütler neler?
Aynen, kaynaklarımız özellikle bilim ve akıl vurgusunu çok öne çıkarıyor.
Evet, o meşhur dize var ya, beşerin böyle dalalette kalış cehaletindendir.
Aynen o. Fikret için geri kalmışlığın temel nedeni cehalet, çözümü de bilim ve fen. Ama sadece bilmek yetiyor mu?
Yetmiyor tabii ki.
Kesinlikle etmiyor. Fikret'in asıl vurgusu eylemde, yani çalışkanlıkta. Hatta kaynak analizlerinden biri diyor ki, Fikret'in çalışkanlık anlayışı diğer aydınlardan biraz farklı.
Nasıl farklı?
Bu sadece kişisel bir erdem değil, aynı zamanda milli bir görev. Tembellik, uyuşukluk, bunlar bazı şiirlerde neredeyse vatan hainiyle eşdeğer tutuluyor. Vatan senden hizmet bekler fikri çok baskın.
Vay canına.
Özgürlük, vatan sevgisi gibi kavramlar da bu çalışkanlık ve ilerleme idealiyle iç içe geçmiş durumda. Fikret gençlerden adeta hani insanüstü bir enerji ve adanmışlık bekliyor gibi.
Bu beklenti düzeyi gerçekten çok yüksek. Hatta bazı kaynaklar şeyi sorguluyor. Fikret'in bu ideal gençlik tasavvuru, gerçek hayattaki gençlerin sorunlarından, işte ekonomik zorluklarından, sosyal kısıtlamalarından ne kadar haberdardı acaba?
Hı hı.
Yani bu ideal Haluk figürü biraz da Fikret'in kendi kafasında yarattığı, ulaşılması zor bir ütopya mıydı?
Bu çok yerinde bir soru.
Elimizdeki bir eleştirel makale tam da bu noktaya parmak basıyor. Fikret'in vizyonunun büyüklüğünü teslim ediyor ama bu vizyonun biraz elitist bir bakış açısıyla şekillendiğini, yani daha çok eğitimli, şehirli, belli imkanlara sahip gençlere hitap ettiğini savunuyor.
Anladım. Anadolu'daki gençlerin gerçeğiyle ne kadar örtüştüğü tartışılır diyorsunuz.
Evet, tartışmalı. Ama şunu da unutmamak lazım, Fikret'in amacı da tam olarak buydu belki. Var olan gerçekliği eleştirmek ve yerine ideal bir hedef koymak. Onun için önemli olan bu idealin peşinden koşacak bir öncü nesil yaratmaktı.
Anlıyorum. Yani hedef kitle belki daha dar ama etkisi geniş olması umulan bir çağrı bu aslında. Peki bu çağrıyı nasıl yapıyor? Eserin üslubu nasıl? Kaynaklar genelde didaktik yani öğretici olduğunda hemfikir. Ama bu sıkıcı bir ders kitabı gibi mi demek?
Hayır, hayır, kesinlikle değil. İşte Fikret'in şairlik gücü tam da burada devreye giriyor. Evet, üslup didaktik, mesajlar net, doğrudan veriliyor. Ama kaynakların da vurguladığı gibi bu didaktiklik çok coşkulu, hitabet tonu yüksek, yer yer lirik bir dille birleşiyor. Şiirlerde güçlü bir ses var, sanki bir kürsüden gençlere seslenir gibi. Kullanılan imgeler, benzetmeler, tekrarlar bu coşkuyu iyice artırıyor. Mesela Haluk'un Veda şiirindeki o duygu yoğunluğu ya da Promete şiirindeki isyan ve yaratma teması. Bunlar sadece kuru öğütler olmadığını gösteriyor.
Yani sadece bilgilendirmek değil, ilham vermek de istiyor.
Aynen öyle. Duygusal olarak harekete geçirmek istiyor gençleri.
Bu hitabet tonu ve coşku mesajın etkisini bayağı arttırmış olmalı. Peki bu durum, yani şiirde bu kadar doğrudan ve öğretici bir üslup kullanmak, eserin edebi değerini nasıl etkiliyor sizce? Ya da kaynaklar ne diyor? Sanat mı ön planda, mesaj mı?
İşte bu edebiyat eleştirmenlerinin Fikret hakkında en çok tartıştığı konulardan biri. Bir kaynak diyor ki Fikret bu eserde mesajı estetiğin önüne koydu. Çünkü dönemin koşulları bunu gerektiriyordu.
Yani ülkenin durumu o kadar kritik ki.
Aynen. Şairin estetik kaygılardan çok toplumsal faydayı öncelemesi anlaşılabilir, diyor. Başka bir analizde Fikret'in Servet-i Fünun'daki şiir estetiğinden bilinçli olarak uzaklaşıp daha faydalı bir şiir anlayışına yöneldiğini belirtiyor.
Ama eleştirenler de vardır mutlaka.
Tabii ki. Bu durumun şiirlerin edebi derinliğini azalttığını düşünen eleştiriler de var notlarımız arasında. Ama Fikret'in ustalığı belki de şu, bu didaktikliği yine de şiirsel bir form içinde, o coşkulu dille sunabilmiş olması.
Anladım.
Yani estetik mi, mesaj mı tartışması Fikret özelinde hep canlı kalmış bir konu. Peki, tüm bu tartışmaları bir kenara bırakırsak, Haluk'un Defteri'nin Türk Edebiyat tarihindeki yeri ve önemi nedir? Neden hala bunca yıl sonra bu eseri konuşuyoruz? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Kaynaklar bu konuda oldukça net aslında. Birincisi, Türk edebiyatında gençliğe bu kadar sistematik, hani bütünlüklü ve idealist bir vizyonla seslenen ilk ve en etkili eserlerden biri olarak kabul ediliyor. Bu çok önemli.
Evet.
İkincisi, Cumhuriyeti kuracak olan kuşağın düşünce dünyası üzerinde, özellikle o pozitivist, batıcı ve laiklik yanlısı fikirlerin yayılmasında ciddi bir rol oynadığı belirtiliyor. Notlarımızda Atatürk'ün Fikret'e olan hayranlığına ve fikirlerinden etkilendiğine dair bilgiler de geçiyor.
Yani sadece edebi bir metin değil, bir tür manifesto gibi.
Kesinlikle bir dönemin ideolojik haritasını çizen, geleceği şekillendirmeye çalışan bir manifesto demek yanlış olmaz.
Manifesto. Bu güçlü bir tanımlama gerçekten. Peki bu manifestonun bugünkü okur için, yani sizin için, bizim için anlamı ne olabilir? Bu eseri 100 küsur yıl sonra okuduğumuzda Fikret'in çizdiği o ideal gençlik portresi bize ne söylüyor hala?
Konuyu biraz daha geniş bir çerçeveye oturtursak, eserin tarihsel bağlamından sıyrılıp evrensel mesajlarına odaklanabiliriz belki. Fikret'in temel çağrısı neydi aslında? Gençlik, toplumun motor gücüdür. Değişim ve ilerleme ancak eğitimli, aydınlanmış, sorgulayan ve durmaksızın çalışan bir nesille mümkün olur.
Bu mesaj hala geçerli diyorsunuz.
Bence öyle. Bu mesaj zaman ve mekandan bağımsız olarak geçerliliğini koruyor. Elbette Fikret'in Batı medeniyeti anlayışı veya bilim anlayışı bugünden bakınca tartışılabilir.
Evet, bazı kaynaklar o Batı hayranlığının bazen eleştirel süzgeçten geçirilmediğini söylüyor.
Doğru, bu tür yorumlar var ama temelindeki o daha iyi bir gelecek için sorumluluk alma çağrısı bence hala çok değerli, çok önemli.
Yani diyorsunuz ki Fikret'in sunduğu reçetenin detayları, mesela o dönem için geçerli olan Batı modeli gibi şeyler tartışılabilir. Ama temelindeki idealizm, gençliğe duyulan o sarsılmaz inanç ve sorumluluk çağrısı hala güncel.
Aynen öyle. Fikret, kendi çağının sorunlarına kendi çözümlerini önerdi. Bizim bugün yapmamız gereken belki de onun yöntemini benimsemek. Yani kendi çağımızın sorunlarını dürüstçe tespit etmek ve bu sorunlara karşı bilimle, akılla, eleştirel düşünceyle ve tabii ki kolektif bir çabayla çözümler üretmek.
Evet.
Fikret'in Haluk'u kendi döneminin idealini temsil ediyordu. Bugünün ideali farklı olabilir, şüphesiz. Ama ideal arayışının kendisi ve bu ideali gerçekleştirmek için gençliğe güvenme fikri, bence Fikret'in bize bıraktığı en önemli miras bu.
O halde toparlayacak olursak, elimizdeki kaynaklar bize Tevfik Fikret'in Haluk'un defteriyle sadece oğluna değil, aslında bütün bir Türk gençliğine seslendiğini çok net gösteriyor. Bu seslenişte Batı'nın bilimini, tekniğini almayı, durmadan çalışmayı, ahlaklı olmayı ve vatanı ileriye taşımayı öğütleyen, son derece idealist, hatta belki biraz ütopik ama bir o kadar da güçlü bir vizyon var.
Evet, o defter Fikret'in geleceğe dair umutlarının, beklentilerinin bir kaydı adeta.
Çok güzel özetlediniz.
Çok yerinde bir özet oldu sizinki de. Fikret, 100 yılı aşkın bir süre önce, belki de biraz kendi kişisel özlemlerini de yansıtarak, bilime adanmış, batıyla entegre olmuş, çalışkan ve vatansever bir ideal genç, yani Haluk'u hayal etti. Bu, o dönemin Osmanlısı için gerçekten radikal ve ileri görüşlü bir hayaldi şüphesiz.
Kesinlikle.
Şimdi bu incelemeyi tamamlarken size ve bizi dinleyenlere yönelik bir düşünceyle bitirelim mi?
Lütfen.
Düşündürücü bir soru. Eğer Haluk'un Defteri bugün sizin kuşağınız için yeniden yazılsaydı, o defterde hangi öğütler, hangi idealler, hangi uyarılar ve belki de hangi umutlar yer alırdı? Fikret'in yöntemini benimseyip kendi çağımızın defterini nasıl yazardık? Bu sanırım üzerine hep birlikte kafa yormaya değer oldukça derin bir soru.